Gelecek Partisi İzmir İl Başkanlığı binasında priz içerisine yerleştirilmiş bir dinleme cihazı bulundu. Elektrik arızası nedeniyle prizde yapılan tamir sırasında fark edilen cihazın teknik incelemelere göre iki bin on dokuz yılında ilk kez veri kaydettiği ve en son iki bin yirmi dört yılında aktif olduğu partililer tarafından belirtildi.
Bugün tesadüfen bir ses kayıt cihazı bulduk. Dinleme cihazı daha doğrusu. Prizimizi tamir ederken tesadüfen bulduk. Berk arkadaşımız kendisi programcıdır, kendisi bilişim uzmanıdır. Kendisinin yaptığı bir çalışmayla iki bin on dokuz yılında buraya takıldığını öğrendik.
Cihazımızı incelediğimizde bir bilgisayar kartından oluştuğunu, Bluetooth ve Wi-Fi üzerinden çalıştığını gözlemliyoruz. İlk veri tarihini iki bin on dokuzda gönderdiğini gözlemledik. Metin dosyası olarak bir kurulum dosyası gönderiyor. Son veri tarihini de sadece bağlantı olarak iki bin yirmi dört yılında bağlandığını gözlemledik. Hatta ilk bağlantı tarihi de November, yani Kasım ayına denk geliyor. iki bin on dokuz Kasım ayına denk geliyor. Çapı yaklaşık olarak iki yüz elli ve üç yüz elli metre arasında. Bluetooth üzerinden sadece dinlemeye yarayan, sadece mikrofonu çalışan bir cihaz bu. Cihazımızın özelliklerinden birisi de şu. Sadece bilgisayardan dinlenmiyor. İsterseniz telefonunuzdan da bu cihaza bağlanıp telefonu kulağınızda dinleyebilirsiniz. Amatör bir çalışma ama işe yarayan bir çalışma.